Memurlar Haber kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Kamu işçisi arkadaşların işine yarayacak hem güncel yevmiyeler, hem güncel ikramiyeler, hem güncel tediyeler, hem güncel haberleri ve mevzuat bilgilerini sizlere sunmaya devam ediyoruz. Yazarımız Enver Yavuz Başkanımız yazısını yazdı. 2022 yılında emekli olacak işçilere ödenecek tazminat yolluğu hesapladı arkadaşlar. Kendisine teşekkür ediyoruz. Sık sık web sitemizi ziyaret ederseniz arkadaşlar yazarlar modülümüzde biz kamu işleri adına 8 adet yazarımız her gün yazılarını yazıyorlar. Hiçbir mevzuat bilgisini kaçırmazsınız. Hani sadece kanala abone olup bildirim zilini açmanız yararınız olacak ama web sitemizi de ziyaret edebilirsiniz. Web sitemizin adı memurlarahaber.com arkadaşlar. Bu yazıyı da web sitemizden okuyacağım sizlere. Emekli olan işçilere ödenecek tazminat arkadaşlar 2022 yıl için konuşuyorum. 375 sayılı KHK'nın 1. maddesi D fıkrasına göre emekliye sevk edilen veya haklarında toptan ödeme hükümleri uygulanan işçilere damga vergisi hariç herhangi bir vergiye tabi tutulmaksızın 12.105 gösterge rakamının memur aylık katsayısı ile çarpımı sonucu bulunacak tutarında tazminat olarak ödenir. Bu tazminat tutarı 1 Ocak 2022 tarihi itibariyle net 2828 lira 43 kuruştur. Bakın tabloyu da sizlere şöyle biraz büyütelim. Sizler de görün arkadaşlar. Emekli olacak işçilere tazminat yolluk hesabı. Memur maaş katsayısı 0,235445. Emekli olanlara ödenecek tazminat gösterge rakamı işçiler için bu rakamdır. Yani 12.105. Tahakkuk toplamı 2850 lira 60 kuruş. Damga vergisi kesiliyor. %0,759. Bu da 21 lira 63 kuruş damga vergisine gidiyor. İşçilere ödenecek ne tutar 2022 yıl için konuşuyorum. 2828 lira 43 kuruş arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Emekli olacak arkadaşlara şimdiden hayırlı emeklilikler diliyorum. Ayrıca zorunlu emeklilik olayı hala gündemde yerini koruyor. 696'lı arkadaşlar sizler adına zorunlu emekliliğin kaldırılmasını adına videolar yapmaya devam edeceğiz. Şu an kamu işlerinin en büyük problemlerinden biri 696'lı arkadaşların zorunlu emekli edilmeleri. Maalesef yaş ve prim günleri dolduğu anda hemen emekli ediliyor. Zoraki bu anayasaya aykırıdır. Bunun bir an önce kaldırılması gerekmektedir. Bu videoda buradan duyuralım. Ayrıca tabii ki kamu işlerinin sadece zorunlu emeklilik problemleri yok. Tayin ve beceri şartlarının olmaması ayrı bir problem. Milli Eğitim Bakanlığı, Orman Bakanlığı, şeker fabrikaları gibi işçi arkadaşların 2 ay, 3 ay maaş alamamaları ayrı bir problem. Ayrıca kamuda çalışan 100 bine yakın özellikle Sağlık Bakanlığı, Karayolları işçileri, şoför arkadaşlar halen taşeron olarak çalışıyor. Kadro alamadılar. Kendilerinize selamlar, saygılar gönderiyoruz arkadaşlar. Sizler adına videolar üretmeye de devam edeceğiz. Taşeron olarak çalışan 100 bine yakın işçi arkadaş. Sizleri de kanala abone olup bildirim zilini açmaya davet ediyoruz. Sizlerle birlikte başaracağız arkadaşlar.
Ne kadar büyük kanal o kadar büyük güç demektir. Bu problemler bu kanal büyüdükçe hallolacağına inanıyorum. Çünkü bizler sesinizi gümbür gümbür duyurmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Evet, mevzuat bilgileri, kamu işçisi haberleri, iş ilanları, EYT haberlerini kaçırmamak adına abone olup bildirim zilini açın. Arkanıza yaslanın, bizden videoları bekleyin diyorum. Tekrardan hayırlısı olsun arkadaşlar. Kalın sağlıcakla.